Büyük Kızıl Vahiba Çölü'ne gitmeden önce çölde seyahat etmek ve onun sonsuz boşluğunda hayatta kalmak isteyen herkes için en sadık ve gerekli yol arkadaşını tanıyalım. Sadık deve. Bedeviler devenin Ata Allah yani Tanrı'nın hediyesi olduğunu iddia ederler. Deve tüm hayvanlar arasında çölde yaşamaya en uygun olmuş olanıdır. Uzun süre susuz kalabilirler. Ancak bir deve su içmeye karar verdiğinde görülmeye değer bir manzara ortaya çıkar. Bir deve yaklaşık yüz elli litre su içebilir. Bu büyük bir küveti doldurmaya yeterlidir. Ayrıca kartondan eski bir ayakkabıya kadar hemen hemen her şeyi sindirebilir. Arap develerinin sadece bir hörgücü vardır. Bu hörgüçte biriktirdikleri yağdan enerji elde edebilirler. Bedeviler için deve sadece bir ulaşım aracı değil, aynı zamanda paha biçilmez bir besin kaynağıdır.